Ah Kerem. Ben de senin yanına geliyordum. Sana kendi ellerimle kek yaptım.
Bana.
Tabii sana. Sayende bunca skandalın ortasında elimde mutlu olabileceğim bir şey var artık.
Holding başkanlığı.
Hı hı. Tatsana. Ne oldu, bir sorun mu var?
Sorun yok da bu biraz tuzlu mu olmuş?
Hay aksi. Mutfakta çalışan kızlara kızmıştım da. Elimin ayarı kaçtıysa demek ki. Hep öyle oluyor biliyor musun Kerem? Tüm iyi niyetimle giriyorum mutfağa. Biri tepemin tasını attırıyor. Şeker koyacağım yere tuz koyuyorum.
Bir dahaki sefere dikkat edersin o zaman.
Ederim. Ha bu arada bugün büyük bir toplantı var. Bütün departman yöneticileri katılacak. Durum değerlendirme toplantısı. Senin departmanına da temsilen sen katılacaksın.
Hay hay.
Toplantıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Buldun mu bir şey Kerem'le ilgili?
Bulmaz mıyım? Alasını buldum.
Aferin sana.
Bakın bu son olaydan sonra benimle ilgili endişeleriniz var, anlıyorum. Şirketin imajının bozulmasını istemiyorsunuz. Haklısınız da. Ama hadi söyleyin, ne yapmamı istiyorsanız söyleyin, yapayım hadi.
Baba biz senin için toplanmadık ki.
Bir de benim için toplandık diyor. Daha dün kovdum seni evden. Bu sana yeterli bir cevap olmadı mı?
Yani buraya şart şurt koymaya gelmediniz mi?
Eve dönme şansım yok mu şimdi?
Yok tabii.
Niye geldiniz o zaman buraya böyle baskın yapar gibi?
Kerem için. Neden olacak?
Ne alakası var şimdi Kerem'le?
Bu çocuk kandırdı bizi. İçimize sızdı. Oyunlar oynadı. Sen bunu bir tek iş için tuttun Oliva. Orası da sinek avlıyor. Ayrıca kasten yapmadığı ne malum. Şimdi biz bu çocuğa adam akıllı bir ceza vermeyelim.
Ne bu?
Kerem'in babasının borcu.
Şu Kerem'in babası dediğiniz benim evimde bana çemkiren adam değil mi?
Hı hı. Bu iyi yürekli adamcağız zamanın birinde mahallesindeki bir adama kefil olmuş. Kefil olduğu adam da kaçıp gitmiş. Borç da bu adamın üstüne kalmış. Borç olmuş mu sana 50.000?
Yazık. Ama borç da borçtur değil mi? Ödenmesi gerekir. Ödenmiyorsa da
Haciz diye bir şey var.
yani.
Anneni anladım da senin ne derdin var Kerem'le?
Bana da zarar vermeyeceksin değil mi? Çünkü ben senin canını acıtacak, seni incitecek hiçbir şey yapmadım. Aksine sana inandım, güvendim. Uzun zamandır öyle yalnızdım ki bir tek sen gördün beni. Sen duydun. Bu yüzden sana inandım. Yine olsa yine aynını yaparım.
Peki.
Bir şey söylemene gerek yok. Biz ilk günden beri birbirimizi anladık. Sadece söz ver bana. Beni incitecek, kalbimi kıracak hiçbir şey yapmayacaksın. Ne derdim olacak canım? İş için sadece. Oliva her geçen gün zarar ediyor. Ne? Etmiyor mu?
Pekala. Madem bayanlar o kadar çalışmış, hazırlanmış, biz de Kerem Bey'in evini boşaltalım o zaman. Ben gerekli yerleri ararım, merak etmeyin.
Baba, giriş kısmını bana bırak. Bu zevki elimden alma, olur mu?
Tamam.
Kusura bakmayın geç kaldım.
Evet, herkes geldiğine göre izninle başlıyorum babacığım. Son zamanda yaşadığımız talihsiz olaydan ötürü Koran Holding ve departmanlar arasında kriz yönetimi planlandı. Ancak Çalhan Holding'le ortaklaşa giriştiğimiz Oliva işi gün geçtikçe zarara uğruyor. Bu yüzden sonsuz güvenle yetki verdiğimiz Kerem Özkan yönetici olarak bize atılması gereken adımları anlatacak. Çünkü ona çok güveniyoruz. Evet, Kerem Bey, sizi dinleyebiliriz artık.
Teşekkürler Begüm Hanım. Evet, biliyorsunuz kısa bir süre önce büyük hayal ve yatırımlarla bir iş ortaklığına gittik. Kusura bakmayın, açık kalmış.
Açsaydın.
Şimdi bizim aslında Oliva için yapmamız gereken asıl şey algı yönetimi.
Algı yönetimiyle yaptığımız yüz binlerce liralık yatırımı kurtarabilecek misin Kerem?
Metin Bey, burada itibarınız söz konusu. Para inanın bana düşüneceğiniz en son şey.
Özür dilerim. Kerem Bey sizi arıyorlar. Çok acilmiş.
Kerem Özkan?
Buyurun benim.
Yılmaz Özkan babanız mı?
Evet, bir şey mi oldu?
Yılmaz Özkan 4. ayın 30'u 2014 tarihinde Ruşen Çevik adlı şahsa kefil olmuş. Daha önce de uyarılmış. Borçlu borcunu ödemediğinden Yılmaz Özkan hakkında haciz işlemleri başlatıldı.
Haciz mi?
Evet. Belirtmiş olduğunuz adreste haciz işlemlerini uygulamak için gelmiş bulunmaktayız.
Bir dakika, siz şimdi benim evime hacize geldiniz mi söylüyorsunuz?
Fazla vaktimiz yok. Gelemeyecek durumdaysanız kapıyı açıp gıyabınızda başlayacağız işlemlere.
Hayır hayır, bekleyin geliyorum, hayır.
Hayırdır?
Ne oldu Kerem? Haciz mi gelmiş evine? Para düşünülecek en son şeydi ama hay aksi.
Toplantıyı yarım bırakıyorum ama kusura bakmayın, acil.
Tabii tabii sen git. Biz sensiz de devam ederiz. Sen git işlerini hallet.
Alo. Kerem ben, Kerem Özkan. Hani biraz önce konuşmuştuk.
Buyurun.
Tamam, tamam. 10-15 dakikaya oradayım ben. Hiçbir şeye dokunmayın ne olur.
Çabuk olun Kerem Bey. Gün boyu sizi bekleyemeyiz.
Tamam, tamam geliyorum tamam.
Günaydın. Kerem Bey geldi mi?
Günaydın Cansu Hanım. Kerem Bey az önce muhasebeye geçti.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yani bilmiyorum. Geçen gün Metin Bey'in belgelerini istediniz. Adam sonra tutuklandı.
Ama şimdi sen böyle tedirgin bakarsan millet ters bir şey var zannetmez mi?
Yok mu? Allah'ım ne işlere karıştım ben.
Sen hiçbir işe karışmadın. Onlar resmi belge. Herkese açık. Benimle ne alakası var?
Avukatlar geldi ama geçen gün buraya.
Ne dediler?
Sosyal sorumluluk fonunu soran birisi oldu mu dediler. Yok dedim. Olmadı böyle bir şey.
Sağ ol. Peki ya başkası sorarsa?
Yine yok diyeceğim. Kimse fon sordurtmadı.
İşte bu kadar basit. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Cansu Koran, tanışamamıştık daha önce.
Tanıyorum tabii ki. Ben de Şeyma, muhasebeden.
Memnun oldum Şeyma. Malum biz Kerem Bey'le aynı projede çalışıyoruz. Sana işle ilgili bir şey mi sordu?
Yok, işle alakalı değil yani. Maaş dökümlerinde bir sorun olmuş, onunla alakalı.
Hah, tamam. Teşekkür ederim.
Son bir soru daha.
Buyurun.
Peki daha önce? Daha önce Kerem Bey senden bir şey istedi mi?
Yo.
Yani babamla ilgili, bu mahkemelik olan fonla ilgili. Hemen bu skandal patlamadan önce.
Yok canım, bir şey istemedi Kerem Bey benden. Hiçbir şey istemedi. Ah Cansu Hanım, benim çok acil bir işim vardı. Gitmem gerekiyor. Çok affedersiniz.
Çıkıyor muydun?
Birkaç imza için uğradım. Dışarıda küçük bir işim var.
Ne işin var?
Hiç, önemsiz. Hadi çıktım ben. Ne oluyor?
Niye söylemiyorsun ne işin olduğunu?
Ne yapacaksın?
Bilmek istiyorum.
Niye ama?
Çünkü bir sürü olay oldu. Bir anda holdinge geldin, oyunlar oynadın. Can dostum, kardeşim dediğin adam sana güvenmeyi bıraktı. Ama ben her şeye rağmen sana güvenmeyi seçiyorum Kerem.
Cansu.
Ve lütfen sen de birazcık bana yardımcı ol. Benden bir şey saklama artık ne olur. Şimdi sana sorsam benden bir şey saklıyor musun desem. Söyler misin?
Yok. Yani senden sakladığım bir şey yok.
Peki.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Ben bir soru sordum, sen de cevap verdin.
Tamam.
Hadi geç kalma.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kerem Özkan.
Bil bakalım neredeyim?
Neredesin?
Tam bir yol ayrımında.
Ve tabii ki ben aklına geldim. Söyle bakalım, ne tarafı seçeceksin?
Öyle köşeye sıkıştım ki bir yandan Cansu'nun gözünün içine baka baka yalan söylemek istemiyorum. Ama bir yandan şu haciz meselesi. Yani mecburen yine yalan dolan.
E söyle hacizi. Ailesinin neler yapabileceğini bilsin. O gereksiz babasını da tanısın işte, ne var?
Ne diyeyim Levent? Baban evime haciz getirdi mi diyeyim? Benimle uğraşmaya doyamıyor mu diyeyim? Ha bu arada onu da ben ihbar ettim mi diyeyim?
Sakın. Ya sana kaç kere söyleyeceğim. O işi ben üstlendim zaten. Suyu bulandırma. Ama ailesi hakkında ne düşündüğünü de söyle.
Bilmiyorsun abi, öyle çok canı yanmış ki ailesi yüzünden. Şimdi bir de ben söylersem iyice birbirlerine girecekler. Daha fazla üzülsün istemiyorum.
Hala Cansu'yu düşünüyorsun. O zaman yapacak başka bir şey yok. Susup dayanacaksın.
Peki ben gideyim şu haciz meselesini halledeyim o zaman.
Yardıma ihtiyacın olursa bana seslen. Kendine de fazla yüklenme. Sen kimseye hak etmediği bir şey yapmadın Kerem.
Eyvallah.
Abi merhaba, Kerem ben. Kerem Özkan. Telefonda konuşmuştuk hani.
Hoş geldiniz Kerem Bey. Satmak istediğiniz araç bu mu?
Aynen bu.
Telefonda söylediğim gibi en son fiyatı verdim. Başka yerde daha iyisini bulamazsınız.
Öyle mi diyorsun? Vallahi bunca sene taşıdı beni, hiç yarı yolda bırakmadı. İnşallah iyi birilerine gider.
Satıyorsunuz yani.
Satıyorum.
Kesin kararınız.
Kesin.
O halde hayırlı olsun.
Eyvallah.
Alo Ece.
Uğur böceğim, ay kalbim duracak şu anda.
Ya benim de aklım çıkacak.
Niye? Sana ne oldu?
Ben Kerem'i takip ettim.
Ne yaptın?
Ne yapacağım? Takip ettim işte. Bir galeriye geldi.
Ya Uğur böceğim, ben sana al karşına konuş diyorum. Sen hala aksiyon peşindesin. Bravo vallahi.
Ya bir adamla el sıkıştı, şu an içeriye giriyor. Göremiyorum. Ay ne oluyor Ece ya? Ne işler çeviriyor bu Kerem?
Ya ne iş çevirecek araba galerisinde Allah aşkına? En fazla kendine araba alıyordur yani.
Ama çok seviyor o arabasını.
E tamam canım, daha yenisini alıyordur, üst modelini alıyordur.
Ya yok, Kerem'in öyle şeylerde gözü yok ki. Hii, ay çıkıyor. Ay çıktı, çıktı, şu an bakamıyorum.
Ay 007 Cansu yani gerçekten. Ya git konuş diyorum, anlamıyorsun.
Ona değil ama onu çok iyi tanıyan birine soracağım.
Kime?
Annesine. Ay başka bir yere gidiyor şu an. Ay ben gerginlikten öleceğim Ece, dua et benim için.
Of asıl ben çok gerginim Cansu ya. Mert'in eşyalarını bekliyorum. Vallahi sen bana dua et.
Tamam hadi öptüm.
Hadi ben de öptüm.